Evet canlar, bir sonraki başlığımız olan üçgende açıortay başlığındayız. Bu da en az diğerleri kadar önemli bir kavramdır ve başlıyoruz canlar. Açıortay bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına denir. Canlar e, zaten adı üstünde açıortay, açıyı ortalayarak yani ikiye bölerek gelen ışından bahsediyoruz. Bakın şimdi şöyle bir açımız mevcut olsun. Ee, ve bu açımızı tam olarak ortadan ikiye bölen bir ışınımız var. İşte bu maviyle çizdiğim doğru parçası, daha doğrusu ışını, bu maviyle çizdiğim ışın açıortay olmuş olacaktır. Şimdi tabii e, belirli özellikleri var. Hemen onlardan bahsedelim. Şimdi canlar şöyle göstermiştik ki oluşumunu görün diye burada bir anlatayım. Öncelikle şurası bizim için bir açıdır. Şöyle yapalım, hatta o noktayla gösterelim. Canlar bakın, şu çizdiğim açıortay kolu olsun. Sonra sonra şöyle göstereceğim. Şimdi bakın, açıortay açıyı ikiye bölecek, bu bir. İkincisi şu açıortay ışınımız. Canlar bu açıortay ışınının üzerinde herhangi bir yerde nerede alırsanız alın o noktayı fark etmez. Şimdi buradan bizim yan kollara indirdiğimiz dikmelerin durumu var bakın. Yan kollara indirdiğimiz dikmelerin durumu var. Tabi burada notta belirtmişiz. E, yan kollara inen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Bunun sebebi eş üçgenlerden kaynaklı. Şimdi bakın şu taradığım üçgen ve diğer taradığım üçgen. Canlar doksan nokta, boşta kalana çizgi dersem doksan nokta, bu da çizgi olmuş oldu. Şu anda üçer iç açısı aynı olduğu için benzerlik kesin var. Ve bunun üzerine artı, bakın her iki doksana da bakın üçgenlerdeki aynı uzunluğu gördüğü için biz bunlara eş üçgenler diyoruz. O zaman nokta neyi görüyorsa diğer üçgenin nokta aynısı olacaktır. Çizgi neyi görüyorsa diğer üçgende çizgi o olacaktır. Yani inen kolların, dik inen kolların eşit olmasının yanı sıra indikten sonra bakın ayırdığı şu parçalarda birbirine eşit oluyor canlar. Şimdi tabii açıortay da kendi içerisinde iç ve dış olmak üzere ikiye ayrılıyor canlar. Bakın öncelikle iç açıortay teoremi, yani üçgenin iç açısını <clears throat> bölen, e, ikiye ayıran açıortaydan bahsediyoruz. Bakın buradaki olay şudur. Şu kırmızıyla gösterdiğim açıortay koludur bakın. Şimdi canlar biz yan kenarın, bakın yan kenarın Hemen gördüğünüz gibi altındaki parça, ama altındaki parça derken de aslında şu açıortay koluna kadar olan parça. Diğer yan kenar olan B bölü onun da bakın altındaki parça, yani açıortay koluna kadar olan parça, bu oran birbirine eşit olacaktır. Ve şöyle de bir şeyden bahsedelim. Bakın o açıortay kolunun uzunluğununla alakası bir formül. Canlar, yan kenarları çarp eksi alttaki küçük parçaları çarp çıkar ve karekökünü aldığında açıortay kolunun uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Bakın dış açıortay teoremi de canlar üçgenimiz bu. Dikkat edin. Bakın onun dış açısı, e, dış açısı dıştakini ikiye bölerek geldiği için buna da biz dış açıortay diyoruz. Canlar bakın taradığım üçgenin yan kenarlarından bir tanesi C bölü bakın açıortay koluna kadar ayrılan parça demiştik. Eşittir. Diğer yan kenarımız bakın B bölü bakın onun da hemen altındaki parça burası oluyor. Açıortay koluna kadar olan yer diyoruz. Yani böyle de bir oranımız mevcut. Şimdi tabii iç açı ortayın uzunluğunun kuralı nasıl varsa dış açı ortayın da kuralının uzunluğu var. Canlar burada tam tersi, biz iç açı ortayda yan kollardan başlamıştık çarpmaya. Burada bakın ayrılan alt tarafta ayrılan parçaları çarpmakla başlayacağız. Bakın ayrılan parçalardan bir tanesi x gördüğünüz gibi çarpı diğeri de bakın y artı x eksi diyeceğiz. Bu sefer yan kenarların çarpımını çıkartıp karekökünü almış olacağız. Ee, üçüncü maddemizde de canlar bunlar da tabii önemli durumlar. Bakın bir üçgenin içerisinde iki tane gördüğünüz gibi iç açı ortay var. Aklınızda şöyle tutun canlar. Tabii ki bu kuralları bilmeseniz de isimlendirerek gelecektir. Bakın bir tanesini göstereyim isterseniz. Ee, yani biz buna diyelim ki y kadar y kadar, buna da diyelim z kadar z kadar. Şimdi bakın dikkat edin. Büyük üçgende iç açılar toplamı yapıyorum. Alfa artı iki y artı iki z eşittir yüz seksen olacaktır. Canlar şu küçük üçgende de e, iç açılar toplamı yapıyorum. Y artı z artı x o da eşittir yüz seksen olacaktır. Şimdi bu kural x'i bulmaya yazılmış bir kural ya. Bakın yani biz şunu arıyoruz. Y artı z'yi bulursak canlar x'e geçmiş olacağız. Y artı z'yi bulmak için de çok dikkat edin bakın. Şunu karşıya gönderdim. iki y artı iki z eşittir yüz seksen eksi alfa. Her tarafı iki ile sadeleştiriyorum. Bakın burası doksan olacak. Bu da alfa bölü iki olacak. Bakın yani ben bunun yerine doksan eksi alfa bölü iki yazabiliyormuşum. Bunun hepsini de karşıya attığımı düşünün.
X eşittir yüz seksen eksi doksan artı alfa bölü iki diye geçti. Bakın gördüğünüz gibi kuralı bu şekilde de bulabiliyoruz. Hatta ben size şöyle de bir şey söyleyeyim canlar. Burada bakın değişkenle yaptığımız için de böyle korkunç gibi duruyor olabilir. Ama burada açılar verildiğinde daha böyle sakin gidecek bu işlemler. Sadece bunu bilmemiz ne katacaktır? Pratiklik katacaktır canlar. Zamandan kazanç olacaktır. Ama unutursak da e, formül bilmezsek yapamaz mıyız? Hayır, kesinlikle yapabilirsiniz. İsimlendirirseniz açıları e, sonra denklemlerden gelecektir. Canlar bakın, açıortay, açıortay, bunların arasında oluşan açı şöyle bulunuyormuş. doksanın üzerine kullanmadığınız açı ya da karşısındaki açının yarısını ekliyorsunuz. Bakın aynı modelin dış açı ortaylısı olan var. Bu iç açının oluşturduğuydu. Bakın bu da dış açıların oluşturduğu, gördüğünüz gibi. Bunu da bulurken bu sefer de doksandan karşıdakinin yarısını çıkartıyorsunuz. Yani içteyken ekliyoruz ve dışarıdayken de çıkartıyoruz. Bakın kural birbirine benziyor zaten. Canlar bu da önemlidir. Bakın üçgenimiz şu olacak. Böyle hayal edelim. Ee, bu üçgenimizin dış açısı burası gördüğünüz gibi. İç açısı da burası gördüğünüz gibi. Bu sefer de bir dış ile bir için. Bakın bu iki içti. Bu iki dıştı. Bakın bu da bir dış bir iç ee, gelen açıortayların arasında oluşan durumun e, kuralı. Canlar burayla o üçgenin tepe açısının arasında iki kat var. Atıyorum bu onsa bu yirmi olmak zorunda. Ha, unuttuk diyelim. Yine dediğim gibi kesinlikle harflendirerek gelecektir. Sadece bunları bilmek e, hız kazandıracak, pratiklik kazandıracaktır. Canlar, iç açıortayların kesim noktası. Tabi bunların da bir merkezi var. Ee, bakın iç açıortayların kesişim noktası. Biz içte çemberin merkezi diyoruz. Tamam mıyız? Şimdi ben size şöyle birkaç tane de şey göstereyim. Mesela diyelim ki buradan bir iç açıortay geldi. Buradan bir iç açıortay geldi. Canlar, şimdi siz iki iç açıortayın burada kesiştiğini biliyorsanız buradan çıkartacağınız doğru bu noktadan geçecekse bu da kesinlikle ve kesinlikle iç açıortay olacaktır. Ama şöyle bir şey olursa, hani diyelim geldi şöyle açıortayımız var. Hani ben buradan açıortay göndereceğim de buradan mı geçecek, buradan mı geçecek, buradan mı geçecek kesin bir şey bilmiyoruz. Ama iki iç açıortay kesin bu noktada kesiştiği için üçüncü de garanti oradan geçecektir diyeceğiz.
Ee, diğer maddemiz dış teğet çember var canlar. Bakın iç teğet çember iç açıortayların kesişim noktasıydı. Dış teğet çemberde iki dış bir için kesiştiği canlar. Bakın unutmuyorsunuz. Eğer iki tane dış açı kesişti ise üçgenin içerisinden getireceğiniz o doğru parçasını o noktadan geçirirseniz o da size iç açı ortay kesinlikle yapacaktır. İşte biz bu üçünün, yani iki dış bir için kesiştiği noktaya da dış teğet çemberin merkezi diyoruz. Bir üçgeninde üç tane dış teğet çemberi vardır canlar. Bakın şurası üçgen. üç tane dıştan teğet çember olduğunu görüyorsunuz. Ve O bir, O iki, O üç noktalarda A B C üçgeninin teğet çemberlerinin merkezi diyoruz.